Türkiye'de pek çok insan niye fakiriz sorusunda şey diyor. Ya fakiriz, paramız yok. Ya paramızın olmaması fakir olduğumuz anlamına gelmiyor. Beceriksiz olduğumuz anlamına geliyor. Şimdi bu Türkiye'deki bu ekonomik sorunlar bir sonuç. Ekonomik krize girmesek şaşardım. Bir aydın olarak öyle de bir derdim var, sorumluluğum var tarihe karşı. Bir de evde babam annem var yani. Onlar da onların da baskısı var. Yani babam da annem de Türkiye'de babam bir öğretmen, Cumhuriyet öğretmeni. Ben yazmasam babam fırça atıyor.
Sizinle ilgili bir iki yorum okudum. Bununla ilgili ne diyorsunuz, ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. E, hocayı çok seviyoruz, harika bir insan ama çok siyaset yapıyor. Yani sizin bu söylediğiniz nesnel eleştiriler bile siyaset olarak algılanıyor. Farkında mısınız?
Türkiye toplumu beni iki değişik şekilde, iki değişik dönemde tanımış oldu. Şimdi bir, bir grup insan, işte ben eskiden Hürriyet'te ve yaparken orada C N N'de de çok çıkıyordum, belli düzenli olarak çıkıyordum, Şirin Payzın'ın programları vesaire. Orada çok az insan tanıyordu. Orada tanıyanlar için bu kitap bir sürpriz değil. Çünkü bu kitap benim Türkçe yazdığım ilk kitabın devamı. Bakarsanız alt başlıklar aynı. Şimdi fakat bir Kasım seçimlerinden sonra ben bir karar aldım. bir Kasım'dan sonra ben dedim ki Türkiye'de siyasetin devri bitti artık. Yani siyaset konuşmanın bir gereği kalmadı. Ondan sonra zaten darbe oldu. Darbeden sonra sistem değişti. Türkiye uzunca bir süre siyasetten uzak bir dönem yaşadı. bir Kasım'dan sonraki süre. Şimdi o dönemde ben ya Hürriyet'teki yazılarımı bırakacaktım ya da kendime anlamlı olacak, böyle halen daha insanlara dokunacak başka bir şey yapacaktım. O zaman dedim ki ben Amerika'da yaptığım işleri Türkiye'ye taşıyayım. O da nedir? Çocuk gelişimi, ergenlik gelişimi, işte yetişkin çocuklar, yetişkin gençler diye iki tane kitap yazdım. O kitapların da bu diğer kitaplarımdan yani yirmi otuz kat daha fazla sattı. Çok sattı yani yüz yüz elli bin tane satmış mesela. Şimdi öyle olunca pek çok insan beni o kitaplarla tanıştı, tanımış oldu. Ve orada tanıyanlar da hani Şirin Payzın, C N N daha önceki <laughs> dönemi bilmiyorlar. Dolayısıyla sanıyorlar ki yani yeni hoca hani e, sanki ısınıyor falan. Değil kardeşim. Benim benim Türkiye'de ne öyle e, yani ben Amerika'da yaşıyorum, işte şu an evimdeyim. Güzel bir evim, rahat bir hayatım var. Ben Türkiye'de yaptığım her şeyi kitaplarımda da birkaç defa anlattığım üzere bu memlekete borcum olduğu için yapıyorum ve sevdiğim için yapıyorum. Umudum orada olduğu için, hayatımın geleceğini e, orada gördüğüm için yapıyorum. O anlamda şu dönemde tekrar Türkiye'nin siyaseti konuşabilecek bir, bir e, aralığı, bir fırsatı olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla varken bu fırsatımız, bunu ben kaçırmak istemiyorum. Hocam siyaset konuşma diyen insanların yüzde yetmiş sekseni, hani yüzü demiyorum, yüzde yetmiş sekseni Bakıyorum yani onu yazanlara bazen gidip bakıyorum. Şimdi kendileri siyaset çok <laughs> yazıyor, konuşuyor. Benim konuşmamı istemiyorlar. Bir kısmı da yüzde yirmi otuzu da o kadar iyi niyetliler ki beni korumak için diyorlar. Yani hocam diyorlar, seni çok geniş bir kesim izliyor, okuyor, biliyor. Sen siyaset konuşursan o geniş kesime ulaşma imkanı elinden alınır diye, e, onlar seni duymamazlıktan gelir diye e, kaygılanıyorlar. Ben de bunu çok kıymetli buluyorum biliyor musunuz Simge Hanım? Yani beni dert ettikleri için yazanlara buradan teşekkür ediyorum. Diğerlerine de yani dert ettikleri için değil de hoşlarına gitmeyecek şeyleri söylediklerime de şunu hatırlatmak istiyorum. Yani çok yönlü bir insanım ben. Sizler de öylesiniz eminim. Dolayısıyla işinize geleni alın, işinize gelmeyeni almayın. Ya bir aydın olarak öyle de bir derdim var, sorumluluğum var tarihe karşı. Bir de evde babam, annem var yani. Onlar da, onların da baskısı var. Yani babam da annem de Türkiye'de babam bir öğretmen, Cumhuriyet öğretmeni. Ben yazmasam babam fırça atıyor. Dolayısıyla gördüğüm şeyi paylaşmazsam bence bu kendime de haksızlık olur, tarihe de.
Hocam, Türkiye'ye dönseniz kaynağınız, yetkiniz, sorumluluğunuz var. İlk icraatlarınız neler olur?
Bağımsız kurumlara ihtiyacımız var. O kurumların başında da yönetici olarak yetkin insanlara ihtiyacımız var. Cumhuriyet diye yüz yıldır elimizde olan dünyanın en iyi yönetim şekli var. Çok farklı kültürlerin bir arada buluştuğu bir coğrafya, turizm gelirlerimiz sınırsız artabilir vesaire. Dolayısıyla bizim kaynak sorunumuz yok. Çok önemli bence o. Türkiye'de pek çok insan niye fakiriz sorusuna şey diyor. Ya fakiriz, paramız yok. Ya paramızın olmaması fakir olduğumuz anlamına gelmiyor. Beceriksiz olduğumuz anlamına geliyor. Yani aynı toprakları başkalarına verin, çok daha farklı sonuçlar alınabilir. Cumhuriyet tarihi boyunca belli dönemlerde bazı şeyleri o kadar doğru yapmışız ki işte sağlıkta mesela en iyi olduğumuz alan. Bakıyorsunuz nasıl sağlıkta başarılı olduk. Mesela sağlık alanında en uzun süre bakanlık yapan kişi on üç yıl bakanlık yapmış, biliyor musunuz? Refik Saydam. Şimdi Refik Saydam on üç yıl bakanlık yapıyor. Sonra da başbakan oluyor zaten. Yani yükseliyor. Refik Saydam'ın başbakan, şey, bakanlığı döneminde İstanbul'da, Ankara'da tıp fakültesi kuruluyor. Ondan sonra duyuyorlar ki işte Almanlar, Naziler bir sürü Yahudi doktoru, bilim insanını atıyor. Atatürk Refik Saydam'ı görevlendiriyor. Onlar geliyor. Onlar ana bilimleri kuruyorlar. Dünyada pek çok tıp alanındaki yenilik bu gelen hocalarla Türk hocaların birlikte çalışmasından çıkıyor. İşte ondan sonra Hacettepe Tıp diye sıfırdan dört dörtlük dünya çapında bir okul kuruluyor.
Sonra fen liseleri kuruluyor. Çok iyi temel eğitim, tıpın gereği olan, temeli olan temel eğitim veriliyor. Ve ondan sonra ortaya tıpta mucize çıkıyor. Tek yapmamız gereken daha önce yaptığımız iyi şeyleri tekrar denemek, bir kere daha yapmak.
Sokak röportajlarında takip ediyorsunuzdur. Çok popüler. Orada böyle genç bir kardeşimiz, e, yani ilkokullu, belki ortaokula gidiyor. E, dedi ki yani benim kırmızı kalemim yok ama Suriyeli çocuklara bedava veriyorlar. E, onlar da çocuk, onlara da verilsin. Benim derdim onlara verilmesin değil ama ülkemizin evladına verilmemesini ben dert ettim açıkçası. E, bu bağlamda biz adil rekabeti de kendi aleyhimize zorlaştırmadık mı sizce bu dış politikayla?
Bilimsel yaklaşım demek sebep sonuç bağını kurabilmek. Suriye'den gelen işte dört milyon insan bir sonuç. Yani sebebi ne? Sebebi basiretsiz yöneticiler, sistemin olmaması, ileriyi görememek. Yani Atatürk ta o zaman ne demiş? Yurtta sulh, cihanda sulh. Kardeşim karıştırma komşularını. E şimdi bunlar sonuç. Sonuçlar üzerinden bu sorunların tartışılması, yani benim bir bilim insanı olarak benim açımdan e, çok mantıklı değil. Yani bu savaş ilk başladığında iki bin on üç senesinde ben, e, iki bin on dörttü galiba, unuttum seni. E, bir T E D konuşması yaptım. Dedim ki bakın bak bunlar geliyor. Ya şimdi bir şey yapın ya da çok geç. Yani niye bu habire ya ya diye cümleler kurup e, kitabımın başına yazıyorum. Yani e şimdi beş yıl önce dedim ki ya özgürlük ya sefalet. E sefaleti seçtim kardeşim, ben ne yapayım yani. Şimdi bu Türkiye'deki bu ekonomik sorunlar bir sonuç. Ekonomik krize girmesek şaşardım. Yani bütün ekonomistler, bütün e, rakamlara bakanlar, verilere bakanlar beş yıl önce ne dedi? Ya kardeşim sen bu sisteme geçersen sefaletten başka bir, e, ekonomik krizden başka bir şey bekleme. Oldu. E şimdi diyorum ki bak adalet olması olur. Suriyelilere dönersek şu noktadan sonra Suriyelilerle ilgili yapacağımız tek bir şey var. Geriye göndermek için istediğiniz kadar uğraşın. Dünyada yani bütün tarihi geri çevirmeniz lazım. Tarihi geri çevirmeniz lazım. Yani Almanya'ya gidenler e, mültecileri, onlar bile gitmiyor. Bosna Hersek'ten Avrupa'ya gidenler yedi yıl sonra, bak bu, bunun kuralı yedi yıl, sekiz yıldır. yedi sekiz yıl kaldıktan sonra geriye göndermek çok zor. Çünkü o çocuklar artık bir kısmı Arapça bilmiyor, biliyor musunuz? Yani çocuk geldi artık, yani bizim içimize yerleştiler.
Tabii.
Şimdi iki bin on üçte geldiklerini düşünürseniz on yıl oldu. Bu, bu noktadan sonra yapılacak o kadar çok az şey var. Yani e, popülizm tabii çok kolay. Yani e, hemen gönderelim. İyi gönderelim. Gönderebiliyor musun? Yani gönderemezsiniz. Gönderemezsiniz. Bakın Bosna Hersek'ten Avrupa'ya yayılanlara Milyonlarca dolar para verildi Simge Hanım. Yani geriye giden şu kadar para veriyorum Alman hükümeti, Avrupa Birliği. Giden olmadı, gitmiyorlar. Yani şu an başka yere gidip, Türkiye'den başka yere gidip yedi sekiz yıl kalanlar Türkiye'ye, onlar da dönmüyor. Ben kendimden örnek vereyim. Ben buraya beş yıllığına geldim. Sonra Türkiye'deki ekonomi buna göre yeniden şekillenmiş durumda. Yani Türkiye'de gidin işte yaz boyunca ben Türkiye'de yaşıyorum. Gittiğim her turistik e, tesiste en alt seviyede çalışan kişiler Suriyeliler, işte göçmenler, Afganlar e, vesaire. Onları oradan çıkarın, oraya bizim çocuklarımızı koyun. Ne olacak biliyor musunuz? Kaldığınız otelin ücretini iki ile çarp. Yediğiniz yemeği üç ile çarp. E şimdi bütün bunları bir araya koyunca bu işin ne kadar karmaşık olduğunu sistematik yaklaşmadığınız zaman göreceksiniz. Kendi çocuğuna vermediğini başka çocuğa verdiğin zaman ne olur? O başka çocuklara karşı da şu an Türkiye'de olduğu gibi ön yargıların artmasına sebep olursun. O yüzden e, onun da düzeltilmesi lazım.
Hocam, bir milyon kitabı konuşmadık, onu da konuşalım.
Türkiye'de her sene yaklaşık bir nokta iki milyon bebek dünyaya geliyor. bir milyon çocuk kitapla ilk defa altı ya da yedi yaşında okulda gittiği gün tanışıyor. Şimdi bu iki grup arasındaki makas, yedi yıllık bu makası biz okul öncesi dönemde kapatamazsak bu makasın etkilerini bir ömür boyunca silemiyoruz. Nedir bunun etkileri? Çocuk okula başladığı zaman evinde kitap olan, sürekli kitaplarla haşır neşir olan çocuk bir kere kalem tutmayı biliyor. Çizgi çizmeyi biliyor. Kelime haznesi genişkin olduğu için kendisini ifade edebiliyor ve öğretmenin ne dediğini biliyor. Öbür grupta ne var? Öbür grupta hiçbir zaman eline kitap almamış, bir kalemi tutmamış, bir çizgiyi çizmemiş, kendisini ifade edemiyor, öğretmenin ne dediğini anlamıyor. Bir milyon çocuk bunlar. O çocuklar okula gittiği zaman geride başlıyorlar. Maça iki sıfır, üç sıfır geriden başlıyorlar. Ondan sonra bütün eğitim hayatları boyunca en iyi öğretmenler, en iyi okullar olsa da birinci gruplardaki makas kapanmıyor. Bunu bütün dünyadan biliyoruz. Ne yapmak lazım? Çocuklara, her çocuğa doğduğu gün bir bebek kitaplığı kurmamız lazım. Bebek kitapları da bol resimli, az kelimeli ve ebeveynlerde bu bilinci aşılamamız lazım. Bizim projemiz, bir milyon kitap projesi, bu iki grup arasındaki makası kapatmak ve Türkiye'de bebeklere kitap okuma bilincini arttırmak için bunlar üç dört yıl önce yola çıktı. Amacımız bizim önümüzdeki dönemde bunu her sene bir milyon yaparak devam ettirmek. Deprem dolayısıyla deprem bölgesine Devrim Erbil var biliyorsunuz, sanatçı Devrim Erbil. Devrim Erbil'in resimlerini biz satıyoruz. O Devrim Erbil bizi destekliyor. Oradan elde edilen gelirlerin tamamıyla da deprem bölgesine ücretsiz kitap dağıtıyoruz. Yanılmıyorsam rakamlar yanlış olur, otuz bine yakın kitap dağıtacağız. Eğer destek olmak isteyenler varsa gidip bir milyon kitap nokta com adresine gidip oradan havuza kitap atabilirler.
Ya da deprem bölgesinde birileri varsa, izliyorlarsa bizi, öğretmenler, muhtarlar, S T K, AFAD e, gönüllüsü kim olursa olsun bize başvurun, biz size ücretsiz kitap gönderelim. Yani varsa elinizde sıfır altı yaş çocuklar, biz onlara ücretsiz kitap gönderiyoruz. bir milyon kitap nokta com.